Merhabalar arkadaşlar, transfer gündemine hoş geldiniz. Transferin hızlı takımı Fenerbahçe uzun süredir gündeminde olan Diego Perotti'nin transferinde mutlu sona yaklaştı. Gazeteci Nicola Schira sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Perotti'nin Fenerbahçe'ye transfer olduğunu duyurdu. Paylaşıma göre Fenerbahçe Roma'ya 2,5 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek, Perotti ile 3 yıllık sözleşme imzalanacak. Roma öncesi Avrupa'da Sevilla ve Genoa formaları giyen Perotti 2016'da 9 milyon euro karşılığında Roma'ya transfer olmuştu. Serie A temsilcisi 2021'de sözleşmesi bitecek 32 yaşındaki oyuncuyu bu yaz bonservis bedeliyle elinden çıkarmak istiyordu. Perotti sol ve sağ kanat ve forvet arkasında görev yapabiliyor. 5 kez de Arjantin milli formasını giydi. 32 yaşındaki sol kanat oyuncusu geçtiğimiz sezon 26 resmi maçta forma giyerken 6 gol attı, 4 de asist yaptı. Diğer yandan Fenerbahçe forvet arayışlarını sürdürürken Udinese'den Okaka için girişimlere başladı. Geçen sezon Watford'dan Udinese'ye transfer olan Okaka o dönemde Beşiktaş'tan teklif aldığını söylemişti. İmza sonrasında konuşan İtalyan milli oyuncu, Beşiktaş'a neredeyse evet demiştim. Teklif ettikleri sözleşme güzeldi. İtalya'da oynayacağım tek takım Udinese'ydi ve son gün buraya döndüm demişti. Kariyeri boyunca 376 maça çıkan tecrübeli forvet 76 gol ve 27 asistlik performans sergiledi. Okaka geçen sezon Udinese'de 33 maçta 8 gol attı, 2 de asist yaptı. İtalyan gazeteci Pedulla Fenerbahçe'nin Okaka'ya yaptığı 3 milyon euroluk maaş teklifinin oyuncu tarafından kabul edildiğini ve kulübü Udinese ile bonservis görüşmelerinin sürdüğünü aktarmıştı. Fenerbahçe'nin 5 milyon euroluk bonservis önerisi karşısında Udinese'nin 7 milyon euro talep ettiğini belirten gazeteci aradaki farka rağmen iki takım arasındaki anlaşmanın yakın olduğunu belirtmişti. Tabii ki Fenerbahçe'nin forvet adayları sadece bununla bitmiyor. Sarı lacivertler Porto'da forma giyen Ze Luis'i de gündeme almıştı. Oyuncuya Çin'den büyük bir teklif gelmişti. Kariyerine Avrupa'da devam etmek isteyen Ze Luis'in ise Tianjin Teda kulübünden gelen yıllık 3,5 milyon euroluk teklifi reddettiği gelen bilgiler arasında. Ayrıca Türkiye'de son şampiyon olan Başakşehir'de Ze Luis için devreye girdi. Porto'nun vereceği karara göre hareket edecek olan futbolcu Avrupa dışında bir kıtada kariyerine devam etmek istemiyor. Portekiz ekibiyle toplam 31 maça çıkan Ze Luis 10 gol atıp 2 de asist yapmıştı. Golcü oyuncu 2019'da Spartak Moskova'dan Porto'ya 10,75 milyon euro bonservisle transfer olmuştu. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'nin forvet gündemindeki isimler oldukça fazla. Sarı lacivertler forvet bölgesine en az 2 ismi takviye yapmak istiyor. Bunlardan birisi birinci forvet olarak Ze Luis olabilir.
Diğeri de yardımcı forvet Stefano Okaka olabilir. Tabii ki ayrıca Papiss Cisse, Welbeck gibi isimler de gündemde. Ayrıca Fenerbahçe'nin Diego Perotti ile anlaştığı iddiaları var. Yakın zaman içinde Fenerbahçe'nin bu transferi açıklaması bekleniyor. Öte yandan Fenerbahçe'nin Brezilyalı orta saha oyuncusu Jailson Çin takımlarından Dalian Pro ile anlaştı. 25 yaşındaki oyuncunun transferi için Dalian 5 milyon euro ödeyecek. Bir transfer gündeminin daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.